İşte o gün biteriz. Bu yaklaşık beş sene önce söylediğim bir cümle, yazıldığı gibi okunuyor belki, belki de farklı okunuşları var. Bugün öldüğünü öğrendiğim arkadaşım nasıl okudu acaba? Markette satılmıyor umut. Bir pazar yerinde küfeye koyamazsınız umudu. Yer altında da yok ya da gökyüzünde, lokantada yok, çay bahçesinde mevcut değil. Sosyal medyada da yok. Nerede peki bu umut? Umut hayatın içinde değil. Umut sizin en derinlerinizde, sizin aşık oluşunuzda, sevdada, çiçekte, denizde, çayda, gölde, nehirde, sevişmekte, sporda, yıldızda, ayda, kirazda, çilekte, elmada, koşmakta, dans etmekte, renklerde, renklilikte, bazen çikolatada, sevgide, sekste, midye kabuklarında, taşlarda, yosunlarda. Her şeyde umut. Umut bütün bunlardan aldığınız keyifte. Geleceğe baktığınız gözlerde, bir oyuncağa gülümseyerek bakışta bazen umut. Umut biter mi? Biter. Biter, işte o zaman hayat da biter. Değişme, olumlu sonuçların geleceğine dair olumsuz bakış umutsuzluğa neden olur. Hastaysanız iyileşeceğinize, fakirseniz paranızın olacağına, yalnızsanız sizi hak eden birinin hayatınıza geleceğine, yavrunuzun sağlıklı ve mutlu bir hayatı olacağına, dünyanın sevgiyle ve iyilikle varlığını devam ettireceğine, yani olumlu değişime dair tüm beklentilerinizi canlı tuttuğunuz her an umut var demektir. Kaybettiğim her dostumda ya da aile üyemde düşünürüm. Umudu bitti. Peki devam edebilir miydi canlı tutmaya? Bazen vazgeçtiğiniz bir çiçek bile tekrar yeşerir umutla. Eğer tüm uzuvlarınız yerindeyse, kedi köpek ya da bir tek insan varsa yanınızda, zihniniz iyiyse, ruh sağlığınız yerindeyse, nefes varsa aldığınız, umut var demektir. Kar yağışını beklemek umuttur. Denizi görmek isteği umuttur. Aşk o büyük umuttur. Umut hayattır. Umut bitmez. Umut biterse işte o gün biteriz.